Bizim taralı alanları bulabilmemiz gerekiyor. Zaten bu taralı alanlar birbirinin eşi olan alanlar arkadaşlar. Buradakiler de B, B, B dedik bakın. Şimdi çeyrek dairenin alanından buradaki parçaları çıkartırsam bir tane A kalacak. Peki burada bir şeyi görmek lazım. Neyi görelim? Şurada biraz işlemimizi yapalım. Çeyrek bunlar birbirine eşit olduğuna göre ben şu noktadan şöyle bir parça geçirsem. Buradan da aynı şekilde geçirdiğimi düşünün. Bakın. Bu durumda bir şeyi fark etmiş olmam lazım. Neyi fark ediyorum arkadaşlar? Neyi fark ediyorum? Buradaki parçalar, yani bunları AA dedim de şuraya B demiştim. O zaman şuralara yine B, A kalsın burası. Şuralara BB diyeyim ben. Buralar BB. Aynı şekilde eşit olmak zorunda. Çünkü bunlar eş çemberler. Şunlar eş kirişler. Kiriş değil de eşit bölecek şekilde gelmiş oluyor. Bunlar eşit. Uzunluğu da 4 birim 4 birim olacak bunların. 4 birim 4 birim gelmiş oluyor. Ben bu durumda şunu yapabilir miyim? Karenin alanından şuradaki karenin alanını bulursam şuradaki B'leri de rahatlıkla bulabilirim. Çeyrek dairenin alanından karenin alanını çıkartmam yeterli olacak. O zaman neyi bulmuş oluyorum? 2B'yi bulmuş oluyorum. Tüm alandan da 8B'yi çıkartırsam 2, 4, 6, 8B'yi çıkartırsam istediğin taralı alan bulunur. Bakın tekrar ediyorum. Ne yapacağım? Karenin alanını bulacağım. Çeyrek dairenin alanından karenin alanını çıkarttığımda şu 2B kalmış olacak. O zaman yapıyorum. Peki karenin, buradaki çeyrek dairenin yarıçapı ne kadar? Yarıçapını da şuradan bulayım arkadaşlar. Dikkat edin. Bu köşegeni çizdiğim zaman buraya kadar gelecek. 8, 8, 8 kök 2 ise burada da teğet noktası olduğuna göre demek ki çemberin yarıçapı ne kadarmış? 4 kök 2'ymiş. Ha, buradan da direkt aslında kare olduğu için 4 4 demiştik. Buradan da çizsek 4 kök 2'yi bulurduk. O zaman bunun da yarıçapının biz 4 kök 2 olduğunu biliyoruz. 4 kök 2'nin karesi çarpı pi bölü 4 çeyrek dairenin alanından karenin alanı olan 4 kere 4 16'yı çıkartıyorum. Bu nereye eşit oluyor? 2b'ye eşit oluyor arkadaşlar. Bu 2b'yi, yani 2b'yi bulduktan sonra 2, 4, 6, 8b'yi toplam alandan çıkartmam gerekiyor. Yani benim 64'ten 8b'yi çıkartmam gerekiyor. Önce şu işlemi yapalım. 32, 32'yi 4'e bölersem 8pi olarak geliyor. Eksi 16 eşittir 2pi. 2b pardon. 2b. Bunun 8b'ye eşit olması için ben burayı 4 ile genişletmem lazım. 4 ile genişletirsem o zaman arkadaşlar burası 32pi. 4 ile genişletirsem eksi 64 olarak gelecek. Bizden istenen alan da budur arkadaşlar. Bu durumda işlemimizi yaparsak eksiyle çarptım. 128 eksi 32 pi olarak gelecek arkadaşlar. Şıklarımızda hangisinde var? D şıkkında bu cevabın olduğunu görüyoruz.
Geldik 10. ve bu testin sonuncu sorusuna arkadaşlar. ABC üçgeni C köşesi etrafında saat yönünde 90 derece döndürülünce, ABC üçgeni saat yönünde döndürülünce 90 derece bu şeklin olduğunu görüyoruz. Peki yukarıdaki verilere göre A noktasının aldığı yol kaç pi'dir diye soruyor. A noktamız arkadaşlar buradan buraya gelmiş. Peki bizim şeklimize göre 90 derece dönmesi demek bunun buradan buraya gelmesi demek değil mi? Evet. B üssü B A üssü arası. B A üssü arasındaki mesafemiz şurası bakın 25 birimmiş. İşte burada işler sakata bindi. İşte burada sakata bindi arkadaşlar. Ne biliyorum? Ne biliyorum? Ne istiyor benden? Şimdi burada güzel bir benzerlik uygulamamız lazım ki bir şeyler oluşabilsin arkadaşlar. Burada bakın bir parça var. Şu uzunluk buradaki uzunluğun aynısı mecburen. Çünkü biz bunu buraya kaldırdık. Şuradaki uzunluk buradakiyle aynı. Yani 17 ise 17 olacak. Buradan nasıl bir benzerlik uygularız? Nasıl yaparsak düzgün şeyler çıkar arkadaşlar. Şöyle bakın devam ettiriyorum. Biraz kötü olacak ama şundan devam ettirsem daha iyi olur. Burayı doğrusal olarak devam ettirdim, ettirdim, ettirdim. Şuraya kadar geldi. Burası bir dik üçgen haline geldi arkadaşlar. Burada bir şeyi görmem lazım. Neyi göreceğim? Şimdi burada şuradaki açımız alfa. Buradaki açımız beta. Şurası 90 derece. Niye? Çünkü biz bunu dik olarak buraya kadar getirdik. Yani şu parçamız dik olarak buraya geldi. Burası beta. Şuraya kadar. Şu bakın şöyle 90. Şuradaki açımız alfa. Buradaki açımız beta. Burası 90 olacak şekilde çizdim. 90'ın karşısı 90'ın karşısına eşitse beta'nın karşısı 17. Beta'nın karşısı burası 17. Şurası A kadar, burası A kadar. Şu uzunlukta ne kadardı? 25 kadar arkadaşlar. O zaman bizim neyi bulmamız lazım? Buradaki değeri bulmamız lazım. Sanki A'ya 7 versem, buraya da 7 versem 7, 24, 25 üçgeni geliyor. Demek ki buradaki şu parçanın yarıçapı 7 birim olan şöyle bir şeklimiz olacak arkadaşlar. Çeyrek dairelik bir kısım oluşacak. A noktasının aldığı yolu soruyor bize. 2 çarpı pi çarpı 7 tam çemberin çevresi bölü 4 dersek çeyreğin çevresi olacak. Bu durumda 7 pi bölü 2 bizim cevabımız olacak. Kaç pi'dir diye sorduğundan cevabımız burada C şıkkı çıkacaktır sevgili arkadaşlar.
Evet, zorlu bir soruydu. Yorucu bir soruydu. Ya bu dairede alan özellikle yorucu bir teste sahip. Çünkü işlem fazlalığı var arkadaşlar. Yani böyle tek bir işlemle çıkmıyor. Direkt hemen tık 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 yerine yaz, çıkart, çıkart diyebileceğimiz sorular yok. Yani artık böyle dilin damağın kuruyor gerçekten anlatırken. Çözerken de aynı şekilde yoruyor. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Küçük bir işlem hatası tamamen soruyu götürebilir. Onun için bunlara dikkat etmenizi öneririm.